Hisler yalan, yine yazmış kendine rol falan. Hiç acıman yok mu kendine?
Selam, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki yılbaşına çok az kaldı, 1 Ocak'ta. Çok az kalmadı, Aralık'tayız aslında. O yüzden bugün yılbaşı alışverişi çekiyoruz. Evet, başlayalım. Merhaba. Biliyorum ki video çekiyorsunuz ama mağazamızda video çekmek yasaktır. Niye? Yasak çünkü. Ama dur, izniniz var mıydı? Var. İyi o zaman çekebilirsiniz. Evet, çok saçma bir şeydi bu. Aa, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tamam. <gasps> Yılbaşı oldu. Tamam, hangisini seçeceğim? Pembe daha güzel duruyor. Ve şimdi yeşil de seçelim. Yeşil miydi bu ya? Üflen kör oluyorum. Ama ben pembeyi seçeceğim. Pardon, bakar mısınız? Efendim? Niye herkes böyle garip konuşuyor? Efendim, efendim. Biz şu, ben şu pembe yılbaşı ağacını almak istiyorum. Tamam, alın o zaman. Elimde nasıl taşıyayım hanımefendi? Tamam. Şuna koyuyorum. Bak şöyle. Şöyle. Şaka yaptım. Hanımefendi hadi. Tamam ya. Ben bunu götürüyorum. Siz bitince alırsınız. Buraya koyuyorum. Ne kadar değişik insanlara yaslıyoruz. Neyse, alışverişimize devam ediyorum. <coughs> Ham. Ham. Süs alacağım. Şu ev. Aa, bu çok güzel. Çok güzelmiş siz. Bu da çok güzel. Bu ikisini alacağım. Tamam. Ben bir de bu ikisini alacağım. Alın o zaman hanımefendi. İyi. Tamam, bunu da aldım. Neyse, başka ne alabilirim? Bu arada poşet moşet yok mu ya? Ben niye her şey aldığım şeyi veriyorum? Neyse. <laughs> Pardon. Efendim. Neyse. Bir şey demişim. <laughs> Şunu alacağım ben de. Çok güzel. Bunu da koyayım. Bunu da koyayım.
Evet. <gasps> Makyaj masası. Makyaj değil bu. Hava üfleme. <laughs> Niye ben açıklama yapıyorsam? Çok saçma bir şey. <gasps> Bu kar şeyini çok seviyorum. O yüzden alacağım. Tamam. Şimdi yılbaşı geldi diye bunu kullanabilir miyim? Ya, gerek yok bence yılbaşı için buna. Parti şapkası dur bir çıkart. Çıkart. İyi ki doğdun ben. Evet, olmaz. Yok. Tamam, çantamı alayım. Oh. Sahipler ol Süpermarket'e hoş geldiniz. Abla bura market değil yalnız. Biliyorum, sadece deneme yaptım. <laughs> Neden? Neden saçma. Aa, ne varmış? Kör oldum. Düşerken sahilde bir duman. Ay! Take a plug. Take a plug. A plug. Çok güzel. Hepsini almak zorundayım. Abime alışveriş yapmayacağım. Kendim yapacağım.
Evet arkadaşlar, ben bunları aldım. Çok beğendim çünkü. Bunları da abime aldım bu arada. Kendim almadım. Zaten bunları kendim almam. Ben bunları da alacağım istiyorum. Niye ben istiyorum da. Kim var ya? Koyamıyorum. Elim kalmasın. Evet, eşya yerine geldik. Hiçbir şey beğenmedim. İğrenç hepsi. <laughs> Geyik, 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 geyik. Aşık oldum geyik. Geyiği aldım. Yeşil, yeşil. Yılbaşında yeşil çok iyi gider. Bunu çok seviyorum. Geyikleri çok severim geyik. Ne? Süpürgeye benziyor ama şu çok güzel. Aa, bu Witch Cat. Witch Cat. Öyle sanki, öyle diye hatırlıyorum. Ben morlu severim. Sarı yok. Bu çok. Hepsini alacağım. Çok güzel. Kimseyi bırakmadım sanki de. Ne alacağım? Bir de şu pembeyi çok çekilmiş. Beyaz alacağım. Ondan sonra arkadaşlar şunu alacağım. Evet, benim bu kadar <laughs> alışverişim olsun. Zaten hepsini aldım. Kimseye bir şey bırakmadım. Evet. Bunları da alacağım. Evet, toplam borcunuz. Evet. Bakalım şimdi en kötü yere geldi. Toplam borcunuz. Evet. Toplam borcunuz. Söyler misiniz? 1200 bin TL. Tamam, bu kadar. Bu 3000 TL çekti. 1200 TL. 3000 TL. 5000 TL. 6000 TL. 7000 TL. 8000 TL. Toplam borcunuz 1250. Ay. 1300 lira. Lira. Dolar mı?
Ucuz yani. Bu kadar şey aldım, ucuza geldi. Ucuz değil mi arkadaşlar? Ben bilmiyorum, yanlış mı? Ucuz. Of, nasıl taşıyacağım ben şunları? Şunu da takayım bir bunu. Evet arkadaşlar. Kanalıma <laughs> şu an hiç şey değilim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Herkes böyle yapsın. Herkes bunu yapsın. Herkes. Bye bye.